Evet arkadaşlar, herkese tekrardan uzun bir aranın ardından selamlar. Beni belki hatırlayanlarınız vardır. Ben Zapon. Ee, birkaç ay önce, dört beş ay önce güzel zamanlar geçirdiğiniz bir kardeşinizim. İnşallah öyleyimdir bu arada. Benim hatırladıklarım e, kadarıyla burada keyifle kasa açıyorduk falan filan, carçurt bir şeyler yapıyorduk abi. Bazı sebeplerden dolayı ara vermek zorunda kalmıştık biliyorsunuz. Vallahi şu an ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bu video kaç izlenir sikimde falan değil. İsterse üç izlensin. Çünkü kanalın anasını siktik e, uzun süre video atmayarak veya bazı videoları gizleyerek falan. Ama olsun abi, ben kaldığımız yerden devam edebileceğimizi düşünüyorum. Bugün aslında biraz düşük bakiyeye girecektim fakat yüz yirmi beş dolar attık. Çoğu şey değişti gördüğünüz üzere. Case battle falan yok. Free cases falan var. Bunlar ne kanka? Allah arkadaşlar bilmiyorum bunlar ne. Diamond Diamond diyor. Yani ben zaten Ee, YouTube işi yokken çok fazla bu işleri de oynamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden benim de kasa açma işine dönüşüm sizlerle birlikte olacak bu videoyla. Şimdi arkadaşlar şunu da bir söyleyelim. Gelip buraya Z E P on kodunu girersiniz abi. Hem bana destek olmuş olursunuz kardeşinize, hem de her para yükleyişinizde yüz yirmi bonus alırsınız. Şimdi bu skin yatırım işleri falan nasıl oluyor emin değilim. Fakat herhalde sekiz gün kilitlik kalıyor benim anladığım. Vallahi arkadaşlar para atarsınız atmazsınız bilmiyorum. Fakat üç tane de şöyle çekilişimiz var. iki dolar, beş dolar, yedi dolar atarak, yani yedi atınca hepsine girmiş olarak sayılıyorsunuz. iki atınca sadece buna, beş de kanka bu ikisine girmenizi sağlıyor. üç tane aktif giveaway'im var yani, onu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar para yani piç olmasın. Ne yapacağım ben şu an bilmiyorum abi. Gerçekten bilmiyorum. Şu ritüel falan varmış. Abi Joker modu aslında güzel de bilmiyorum. Bunun mesela Joker'i kaç oluyor? Aman bakayım elli oluyor kanka. Bu elli sarmaz yani. Ben bunu üçlü üçlü deneyeceğim şu an. Bu arada kanka bu ne? Bu animasyonlar falan ne amına koyayım? Oğlum bizim zamanımız ne iyiydi la beyler, değil mi? Ee, adını vermeyeceğim dropta devamlı şey yapardık. Bu arada kar ha. Battle atardık. Valla güzel günlerde beyler ya. Hani o Discord ortamı, herkes çıkarttığını falan atıyordu. <clears throat> Hele ilk günler falan. Benim çok eski izleyenler şey, şey hatırlarlar. N dokuz falan çıkarttığımı. Yeni etkinlik geldiğinde her zaman kanka parayı basıyorduk yani. Allah baba basıyorduk arkadaşlar. En az beş yüz dört yüz dolar falan. Ve biz gerçek bakiye olduğumuz için keyifli oluyordu abi. Gerçekten keyifli oluyordu. Ya bu, bu kasanın başka bir olayı yok mu kanka? Ne bu? Amına koyayım. Ne bu abi ya? Gerçekten inanılmaz. Neyse ben bunu e, salıyorum o zaman kanka. Cover me var. Mesela bundan bir üçlü üçlü yapıştıralım.
Şimdi arkadaşlar battle olmayınca iyi e, oranlı şeyler yapmaları lazım ki millet açsın amına koyayım, anladın mı? Mesela bakın eskiden yedi buçuk verince sekiz buçuk alma şansınız düşük olurdu ama şu an mesela var abi. Baksanıza yani kazandırıyor biraz biraz. Hani bilmiyorum. Yani şu an beklediğimden bir tık daha iyi. O yüzden mesela burası lose. Ama yani beklediğimden bir tık daha iyi gibi şu anda. Ben uzun süredir açmıyorum. Zaten söylemiştim size de. Bu ne oğlum? Bu ne, niye bu kadar az geldi ya? Şurası boş geçti herhalde. Yani <clears throat> ben zaten bu battle'lar falan kalkınca de- dedim artık sıçtık, bitti bu, bu iş. İş derken kasa açma hobisi olanlar için söylüyorum bunu. Mesela on iki verdi. Ama mesela burası da fena değil gibi. Hani eskiden Annos falan açardı ya. Hani millet e, kasa falan oluştururdu. O tarz bir şey gelse aslında çok daha güzel olur. Hem izleyicilerle etkileşim açısından hem bence daha sürdürülebilir bir şey arkadaşlar. Kendi kasanı oluşturma şeyi gelmeli abi. Mesela şimdi biz burada açıyoruz, para kaybediyoruz. Mesela yirmi dolar gitti şu anda değil mi? Benim bunu toparlamam lazım kanka. Mesela şu on beşlikten bir tane açacağım. Çok hızlı açma kanka. Ne olur. Bu gelmesin ya. Bu kötü amına koyayım. Aa, on dokuzmuş da. Tamam, meyvesi gelmiş. Okey. Abi gerçekten bilmiyorum. Bu ortamı özledim. Ama kanka yani bilmiyorum. Çok fazla başımız ağrıdı beyler. Yani gereksiz bir şekilde haksızlığa uğradığımızı düşünüyorum ben. Biz burada kasa açıyoruz abi. Ne yapıyoruz amına koyayım yani. Şimdi ağzımı açtıracaksınız benim ya. Bu ne kanka bu arada yani. Anasını siktim paranı şu anda sen. Ne anladım ki ben bundan ya. Al işte bir tane Ice Cold var. Bari şu Prince Stream vereydin kanka. Bu da meyve. dokuz dolar. Arkadaşlar ben bu işe güzel oldu falan diyordum da. Oo, Royal mi geldi? Royal geldi. Allah'ım ne olur. Hadi lan. Hadi lan. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir animasyon amına koyayım? Hadi lan. Kanka şu geleydi ya işte. Bu ne amına koyayım? kırk dolar geri verdi kanka. Yani bir şey demiyorum gerçekten ya. Buradan çıkacağım bu arada. Başka bir kasaya geçelim. Bu arada önerileriniz varsa ben daha yeniyim ya arkadaşlar. Ben bilmiyorum çok fazla. Özellikle Adil abi beni izliyorsan şu anda abi bana yaz. Hani bu yeni sistemde ne yapmak lazım? Ben vallahi bil-, yani bilmiyorum ve para kaybetmek de istemiyorum. Her video. O yüzden abi senin tavsiyen varsa alırım gerçekten ya. Baksana şuna amına koyayım, yirmi verdik yedi verdi kanka geri yani.
Bir Royal Moyal verseydin bari. Ananın ama dört verdi kanka. Ya şu an o kadar şeyim ki böyle hani. Bak Battle Cases diyor, bizde Battle mı var? Amına soktuğum. Bu ne lan? Ha bak bizde yok kanka. Yani bizde yok, doğru. Yani beyler bilmiyorum ya. Ne açsak harbiden bilmiyorum. Şu yüzde beşten bir açsak mı ya? beşli beşli falan böyle. Paramızı burada yiyelim. Gelirse bir şey gelir artık. Bilmiyorum yani. Keşke bu videoya biraz daha düşük bakiyeyle girseydim bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Aha bir tane Royal geldi. Hadi lan. Royal Pass, Royal Pass, Royal Pass. Kanka kaç bu? Tamam bak en azından seksen üç. Hani bir tık paramızı çıkarttı gibi. Ya bunu satmayacağım. Bu kalsın kanka. Ya gerçekten çünkü yoksa fena batmış olacağız. yüzde beş Dagora. Ha, kral biraz daha iyi bir şeyler sallasa mesela bir tane daha kırk dolar verse okey. Bir tane daha Royal. De artık para bitti lan değil mi? Evet son dörtlü açabiliyorum galiba. Evet o da gıdım gıdımına yani. Hadi be Royal. Güzel. Allah'ım keşke başka bir şey isteyeydim yahu. Bu ne böyle yahu? Uy, Osimo F T. Arkadaşlar tertemiz, tamam. Çıkarttık paramızı. Hemen hemen attığımız parayı çıkarttık abi. Tertemiz oldu. Uzun bir süre ardından geri dönmemizin şerefine bir like atıp yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Abone falan da olursanız sevinirim. Abonelikten çıkan kardeşlerimizin karşısına çıkarsam şu anda. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.